Deneyimize başlıyoruz arkadaşlar. Şu an elimizde olan bir su, kekik, karabiber, deterjan ve pamuklu çubuk. Suyun içinde baharatların deterjana tepkimesini göreceğiz. Suyumuzu dökelim. Tabağımız boş. Suyumuzu döküyoruz. Şimdi baharatlarımızı katıyoruz. Karabiber, pamuğu deterjana batırıyoruz. Şimdi hep beraber izliyoruz. Adeta kaçıyorlar. Enteresan, ilginç. Deneyimiz bu kadar arkadaşlar. Gördük. Baharatlar deterjana karşı ayrılıyorlar, kaçıyorlar birbirlerinden. İkinci deneyimize geçiyoruz arkadaşlar. İkinci deneyimizde nişasta, su ve tabak var. Nişastayla suyu karıştıracağız ilk önce. Suyumuzu koyduk. Sonra nişastamızı açıyoruz. Kaşıkla karıştırıyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi nişastamız hazır. Böyle şekilde sıvı ama yumruk atınca içinde sert bir tabaka var. İçinde sert bir tabaka var. Şöyle sıvı ama yumruk atınca sertleşiyor. Deneyimizin sonuna geldik arkadaşlar. Bu deneyimiz de bu şekildeydi. Nişastayı suyla karıştırınca belli bir kıvamdan sonra sıvı ama içine yumruk atınca hiçbir sıçrama yok. Sert bir tabaka. Üçüncü deneyimize geçiyoruz arkadaşlar. 2 adet kabartma tozumuz var. Sirkemiz var. Beyaz sirke, kavanoz, çukur tabak, boya ve deterjan. Yanardağ yapacağız şimdi bu deneyimizde. Şimdi şu şekilde verebildiğimiz kadar bir yanardağ görüntüsü vermeye çalıştık. İçine ilk olarak deterjan, kabartma tozu, ondan sonra boya, sonra karıştırıyoruz.
Şimdi sirke. Yanardağımız patladı. Evet, deneyimiz bu şekilde arkadaşlar. Şu şekilde. Biraz daha ateşleyelim. Evet arkadaşlar, yanardağ deneyimiz bu şekilde. Şimdi diğer deneyimize geçiyoruz. Dördüncü deneyimize geçiyoruz. Elimizde sirke, bir adet boş şişe, balon ve hamur kabartma tozu var. Şimdi şişemize ilk önce balonumuza hamur kabartma tozunu katalım. Kattık. Ondan sonra şişemize sirkemizi katıyoruz. Şimdi balonumuzu şişemizin ağzına geçiriyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz balonumuz şişecek mi?
Evet arkadaşlar, hala şişiyor yavaş da olsa. Ben kabartma tozunu bir tane kattım. Siz eğer iki tane katarsanız bundan daha fazla şişirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu deney de burada bitiyor. Bu da ilginç bir deneydi. Balonumuz şöyle şişti. Evet arkadaşlar, 5. deneyimize geçiyoruz. 5. deneyimizde bir önceki deneyimizde şişirdiğimiz balonu portakal kabuğuyla patlatmayı deneyeceğiz. Başlayalım. Arkadaşlar elimde başka hiçbir şey yok. Portakal kabuğu balonu patlattı. Ve bizi de aklımızı başımızdan aldı. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu deneyimiz de burada bitti. Daha sonra tekrar görüşmek üzere. Likelayıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.